Herkese merhaba, YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Tatlıcı Anne Kıymet Özcan. Size bu hafta çok seveceğinizi düşündüğüm nefis bir patates böreği hazırladım. 5 tane orta boy haşlanmış patatesimiz var. Patateslerimizi bu şekilde gördüğünüz gibi iyice eziyoruz. Gerçekten çok lezzetli ve çok da yapımı oldukça kolay. Ama benim çok sevdiğim tariflerden bir tanesi. Ben bu patates eziciyle çok rahat bir şekilde yumuşatıyorum patateslerimi. Sizler de nasıl kolayınıza geliyorsa çatalla da yapabilirsiniz ya da böyle patates ezici de kullanabilirsiniz. Patateslerimizi iyice ezdikten sonra 1,5 su bardağı sütümüz var arkadaşlar. Soğuk ya da ılık olması çok önemli değil. 2 tane yumurtamız var. Yumurta ve sütü biraz çırptıktan sonra 6 yemek kaşığı kadar unumuz var. Ve birer çay kaşığı toz kırmızı biber, nane, kekik, pul biberimiz var. Tuzu ben bir çay kaşığından biraz daha fazla ekledim. Patates biliyorsunuz oldukça tuz çekiyor. Siz de ağız tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Orta boy rendelenmiş soğan, bir tutam minik doğranmış maydanoz ve bir kabartma tozu ekledikten sonra yine bu sütlü karışımımı çırpma teliyle güzel bir şekilde fazla topak kalmayacak şekilde çırptıktan sonra ezmiş olduğum patates püremin içine ekliyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Piştiği zaman da pamuk gibi yumuşacık, böyle içi de patates kavurması tadında oluyor. Evet, artık sütlü karışımımla patates püremi güzel bir şekilde karıştırıyorum. Ve ben büyük boy kare bir borcam kullandım. Bu ölçü bu borcam için çok iyi ama siz fırın tepsisine de yapabilirsiniz. Altına yağlı kağıt da koyabilirsiniz ya da tepsinizi yağlayabilirsiniz. Hiç fark etmez. Nasıl isterseniz, çok fazla yapışmıyor yağladığınız zaman. Evet, bu şekilde düzgünce yayalım. Bu arada içine isterseniz ben kuru soğan ekledim ama taze soğan da çok yakışıyor. Onu da söylemek isterim. 180 derecede önce 20 dakika pişirdiğim patates böreğimi fırından aldım ve üzerine bolca kaşar rendesi serpip tekrar 15 dakika daha fırına geri koyuyorum. 15-20 dakika daha piştikten sonra artık patates böreğim tam anlamıyla hazır. Gerçekten çok nefis, benim çok sevdiğim tariflerden bir tanesidir. Yapımı da gördüğünüz gibi çok pratik ve çok lezzetlidir. İnşallah sizler de dener ve beğenirsiniz. Güzel yorumlarınızdan bırakırsanız, kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.